Çok güzel yapmışlar. Bizim sitede içecek işine güvenlik bakıyordu. Ben orada da öyle bir işte de çalıştım. Bizde de çay yaptırıyorlardı kanka. Yazın havuz var ya, havuz kenarı. Oraya güvenlik günde 3 kere çay yapacak dedilerdi bize. Bir sabah, bir öğlen, bir de böyle akşam üzeri güvenliğe çay yaptırıyorlardı. Onunla ilgili de bir anım var da. Şimdi kanka bizim sitenin müdürü geldi, dedi ki yani bundan sonra dedi ortak alana temizlikçiler bakıyordu. Temizlikçilerden bir tanesi mahkemeye vermiş bunları. Demiş ki ya işte ben ne anlarım çay yapmaktan falan demiş. Benim işim değil çay yapmak, temizlik işi değil ki falan demiş. Mahkemeye vermiş, işten çıkınca tazminat almış. Müdür de birini eteleyecek ya. Şimdi sadece çay demlemeye eleman da alınmaz aman abi. Müdür de güvenliklere geldi, dedi ki o zaman devriyeydim ben. Ya dedi şu dedi havuzda dedi çay demlenecek dedi. İki tane devriye var. Bir ben çay demlenecek dedi. Bir dedi çayı demleyiverin be dedi sabah dedi günde 3 öğün dedi bize. Şimdi ben dedim demlemem. Ne demek demlemem? Dedim demlemem ona koyayım. Lan neye demleyeyim çay? Bana dedim yazılı bir talimat ver demleyeyim. Sıkıntı yok. Ulan dedi benim sözüm yazı zaten. Dedim sözüm yazın değil. Üstüme kaynar su döksem sen orada ne arıyorsun manyak diyeceksin. Mahkemede. Dedim yazarsın altına da imzayı atarsın tüm sorumluluk benim ve şirketin üzerindedir diye. Ben onu yaparım. O da dedi ki ver lan dedi oradan bir kağıt kalem dedi otomasyoncuya yazdı. Dedi Derman Tarçın bundan sonra günde 3 kere çay demleyecek. Altına da imzayı attı. Aldım elime kağıt dedim anasını sikim dedim kendimi haşlamaya gidiyorum dedim amına koyayım otomasyona. Kamera görüyor mu dedim tam orayı, görüyor dedi. Dedim ben şimdi bak nasıl kaynar suyu döküyorum üstüme dedim amına koyayım. Tazminatla sikeceğim dedim. Otomasyon kapısından dur lan dur manyak dur lan dedi. Aldı kağıdı yırttı. Lan manyak öyle olur mu lan hiç manyak. <laughs> Avrupa çocuğu ne oldu? Ne oldu yani? Bunlar var ya. Bunlar var ya bunlar çok kansız. Sonra ne oldu biliyor musun kanka? Benim yanımda göt veren bir tane daha vardı devriye. Bir baktım ona demletiyor. Niye demliyorsun oğlum diyorum çay. Ya şimdi müdür talimat vermiş. Bak benim çok borcum oluyor ona. HSBC Bank yemin ediyor ona beni 4 günde arıyor. Her gün arıyor ona. Ben şimdi bunu yapmasam beni kovsam ona. Amına oğlu. Senin yüzünden beni kovacak ama. Ben yapmadım sen yaptın. E ben oldum kötü güvenlik sen oldun iyi güvenlik. İbne. Sen niye yaptın o zaman amına koyayım? Harbiden de öyle oldu biliyor musun? Ben oldum kötü adam, o oldu iyi adam. Sitede aidatlar ya da işte yönetimden dairelere gidecek kağıtlar var, zarflar, tamam mı? Normalde muhasebeci bu iş için var ama. Yok mu kardeşim muhasebeci? Her sitede var bir muhasebeci ya da ona benzer bir şey işte. Yani müdür siker, onun adı artık muhasebeci olur, sekreter olur, bir şey olur, neyse. Adam gelmiş benim elime zarf tutuşturmuş, diyor ki herkesin dairesine çıkacaksın, tek tek bu zarfları vereceksin yönetimden. Zarfta ne yazıyor? 19 Mayıs'ınız kutlu oluyor. Site müdürü Zafer Ergin. Zafer Ergin 19 Mayıs'ınızı kutlar. Bunu 600 tane daireye dağıtmaya götürüyorum ben. Zafer Ergin 19 Mayıs kutlar. İbne sanki kendi kurmuş cumhuriyeti. Site yönetimi. Sikik kok sitesi.
Ben bunları götürüyorum dairelere dağıtmaya. Ulan amına kodumun adamı. Benim işim mi bu? Yine böyle bir mevzu döndü. Dedim ki arkadaş bak. Şimdi ben daireye çıktım. Adama veriyorum. Adam akşamın 9'u. Gelmişim 8'de nöbete. Adam bana diyor ki sen diyor bu saatte niye geldin benim kapıma diyor. Ya diyorum ki yönetimden zarfınız var. Yönetimi sikeyim diyor. Bu saatte mi gelinir diyor adam suratıma. Şimdi adama diyemiyorum ki haklısınız. Gider yönetime söyler şimdi der. Yönetim talimatıdır deyip geçiyorum. 1, 2 fırça, 3 fırça. Sabah ben amire dedim gece o gün ben dedim daha dağıtmam. İster tutanak tut ister şirketi ara. Dağıtmam. Abi neyse bunlar işte telefon alışverişi ya yönetimden talimat var. Derman çalışmıyor, derman bu işi yapmıyor, ne yapalım falan filan. Ondan sonra müdür beni cepten aradı bak hususi olarak. Senden rica ediyorum sabah Zafer ağzıma sıçar. Sen bugün bunu yap. 12'ye kadar dağıt, daha dağıtma. Söz. Dedim bak söz mü? Söz. Aldım yeriden zarfları gidiyorum. D blok daire 18'de bir adamın evine. Orada kalmışım. 16-17'yi okutmuşum. 18'de pes etmişim. Abi D blok daire 18'e gidiyorum. Ananı avradını adam kapıyı açmasıyla arkadan bir Dogo Argentino köpek. Nasıl geliyor üstüme? Ya ben şimdi Dogo Argentino diyorum da. Olayın ciddiyetinden. <laughs> Golden geliyor şu kadar yavru bile. <laughs> Ama ben köpekten korkarım kardeşim. Benim için pitbull da aynıdır, kaniş de aynıdır. O da olur yani. O aynıdır köpekten korkan adam. Abi bu benim üstüme bir atladı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Altıma işedim. Damlattım. Titriyorum. Adam diyor ki buyurun ay pardon kusura bakmayın diyor. Köpeği ayağımdan almaya çalışıyor bacağımdan. Ya bu karizmayı da bozmak istemiyorum. Adam köpeği kazmaya çalışıyor. Bak yapışmış pezevengin oğlu. Bacağımda da ne kokusu aldıysa <laughs> çorap kokusunu aldı. Çıkmamış bir türlü abi. Adam köpeği bacağımdan kazımaya çalışırken ben renk bembeyaz ölmüşüm. Yönetimden tebligat efendim efendim diye verdim tebligatını. Tekrardan indim asansöre ki bir daha geldim senin de, senin sitenin de, senin tebligatının da. Orospu evladı. Verdim fırlattım dedim yok. Çıkarın dedim yahu. Çıkarın işten kardeşim. Dağıtmadım. Müdüre de bir mesaj attım dedim. Köpek bana saldırdı. <laughs> Halbuki köpek ne? Köpek de şu kadar amına. Dedim ne bileyim ya dedim bir köpek saldırdı bana dedim falan. Ondan sonra Ertesi gün sabah oldu. İşte müdür işte ya dedi böyle böyle bir şey olmuş falan filan. Demez mi o benim diğer yanındaki geri zekalı çocuğu? Ben hepsini dağıtmışım. Kurban olmuş. Bizim o gün tam gececiyiz. İki izin yaptık. Sabah geldik tekrardan. Sabah gündüz nöbetteyiz. Amın evladı biz izindeyken bütün bloklara dağıtmış. Hepsine dağıtmış. Yine ben oldum kötü adam. Ya dese ki kardeşim bu bizim işimiz değil. Derman yapmadıysa ben de yapmam kardeşim. Burada sekreter var, ne işe yarıyor? Aidatlar ödendiğinde versin. Tek tek eline versin. Ya da kapıda çalışan güvenliklere ver. Arabasıyla içeri girene versin. Yaya girene versin. Ben niye adamın evine gidiyorum gecenin bir vakti? Hırlı mıdır, hırsız mıdır, deli midir, civane midir? Niye gidiyorum? Düşünen yok. Bir de diyor ki sitenin şeyi müdürü de oturanlar arasında C3 blok daire 18'de oturuyor adam. Diyor ki onun dairesine gitmeyin. <laughs> Niye? Orası çocuğunu rahatsız etmiyoruz da diğerleri amına koyayım kümesteki tavuk mu da? Sanki ipne kümesin horozu, diğerleri tavuk amına koyayım. Onun her şeyinden faydalanıyoruz, onu rahatsız etmiyoruz. <laughs> Siktir lan. Amına koyarım vallahi, hiç işim olmaz. Baba lanet. Rıdvan. Baba. Allah beni kurtardı. Allah herkesi kurtarsın. Kardeşim herkes anlayışlı değil. Sitede var 600 tane daire. 600 daire. Bir dairede iki kişi yaşasa eder 6 6 1500. 1500 tane oturan. Abi herkes anlayışlı değil. Kimine gidiyorsun? Merhaba, yönetimden tebligatınız. Ah çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir saniye bekler misiniz? Tabii bekliyorum, buyurun. Cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı. Akşamdan helva yapmıştım. Çatalın var mı? Çatal da koyuyorum. Cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı cıngılı mıngılı. Mesela helva verip gönderiyor. Bazı da şey yapabiliyor mesela. Daha iyisi orospu çocuğu belli sonradan görmüş. Anladın mı? Hani zenginlik kültürü yok adamda. Belli ki sonradan görmüş. Adama bir kapışıyoruz. Kimden? Nasıl yönetim yani? Kimin yönetimi? Tayyip'ten mi ki? Yok. He, site zaferi. Onun amına koyayım. Yanlış parktan 150 milyon yazmış. Sen bunu kapıma getiriyoruz. Senin de amına koyayım. Onun da amına koyayım. Bir daha gelirsen senin de amına koyayım. Deyip adam beni kovuyor. E şimdi ben niye küfür yiyeyim sistemin tebligatı yüzünden kardeşim? Adam 2 gün önce hatalı parktan 150 milyon kitlemişin adamın aidatına ceza. E ben gidiyorum o adama şey vermeye, tebligat vermeye. Bana yazık günah değil mi lan amına koyayım? İbnenin oğlu. Ben hanenin piçi miyim ben canım?
Amına koyayım. Öyle Rıdo. Sabaha kadar anlatırım. Ey, ey. Bizim arkadaşlarım birden bir tanesi yine böyle her işi yaparım ebi. Kurban olmuşum. Her işi yaparım cılardan bir tanesini. <laughs> Sitenin bariyeri bozulmuş. Rıdvan burada mısın kanka? Dinle dinle. Bak bunu kullanabilirsin bak. Sitenin bariyeri bozulmuş hacı. Bu da bu hani araba gelince plaka tanımlama sistemi kalkar iner ya. Bizim bariyer normalde işte plakayı tanıdım mı bu taraf giriş açar, bu taraf çıkış açar normalde. Giriş tarafı bozulmuş. Tamam mı? Giriş tarafı bozulmuş haliyle bariyeri sabite almışlar yukarıya. Boş ama çok yoğun bir site. Girenin çıkanın haddi hesabı yok siteden, öyle bir site. Bizim o geri zekalıyı da 12 saat başına şapka tutturup böyle bu tarafında in, bu tarafında out yazan bir tabelayla çocuğu bariyer olarak kullandılar amına koyayım. Ben hayatımda bu kadar alçaltıcı başka bir şey görmedim. Abi çocuğu bariyer yaptılar ama. Adam siteye gelenlere böyle yapıyordu. Tanıdıksa in, yeşil. Kaldırıyordu geçiyordu. Tanımadıksa out. <laughs> Ulan ne güldüm ona. Çocuğu bariyer yaptılar. Sen ne diyorsun? Çocuk bariyer oldu, bariyer. <laughs> Ay neler gördü bu gözler. Hey ya Rabbi. Yemin ediyorum neler neler.